Kadar bir aldık.
70 yani.
Siirt Press. Bir dakika, ekmek yanacak ha.
Yok.
He, gönder abi gönder. Dört tane üstü, dört tane de üzerinde kalmış.
Merhaba abi, canım.
Sağ ol abi.
Sen mi? Nasıl tabii?
Üç ekmek alalım.
Ama ne oldu? İyi. Oğlum sen nasıl ettin?
Valla boş boş.
Yallah.
Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Malumunuz bölgemizde hava sıcaklığı biraz daha fazla.
Vallahi çok sıcaktır hava. Gerçekten dinleme Allah kuvvet veriyor, sabır veriyor. Evet.
Sıcaklık üzerine sıcaklık yaşıyorsunuz. Bunalmıyorsunuz yani veya zor geçiniyor mu?
Vallahi zordur. Eyvallah ama daima burada arkadaş bana yardım ediyor yani yardımcı oluyor. Allah var. Yoksa sıcaktır.
Yani sizin için zor oluyor mu acaba?
Zor oluyor abi.
Nasıl dayanabiliyorsunuz böyle bu sıcağın karşısında?
Allah sabır veriyor, Allah kuvvet veriyor. İnsanın elinde bir şey yok ki.
Ustam kaç yıldır bu mesleği yapıyorsunuz?
Vallahi ömrümüz geçti.
Yaklaşık efendim. Davul, davul.
Amca Ahmet Usta ateşi dolduruyor geliyor.